Selam, ben QuiX. Bugün sizlerle beraber korona olmama rağmen Friday Night Funkin' Got Heck'd modunu oynayacağız. Yani vs Hacker V3 mü V2 mi bilmiyorum, öyle bir şey işte. Evet. Öyle bir şey gençler. Evet şimdi <laughs> ne diyorum ben abi? İyice beynim gitti artık, korona beynimi yedim. Abi dün yayın açmıştım. Dün daha iyiydim. O yüzden böyle sesim falan iyiydi. Ama şimdi daha kötüyüm yani. <laughs> Neyse sağlık olsun diyelim. Şimdi başlayalım abi Hacker'dan. G var, bir şeyler var. Bu arada evet, Hacker'ın mantığı abi tabii ki de şeyden yapılmış. Ne doğruna oğlum ne deniyor ona? Ha, Unity'den yapılmış. Evet abi zaten öyle. Ama cidden upscroll mu ya? Bu arada Discord havası da yapmışlar. Bayağı güzelmiş. Tamamdır abi. Ya oraya geçemiyor muyuz cidden? İzledik burayı. Rap battle lol. What? Get in the car now. Ya bu arada sesimden rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Benim gibi koronayım, hastayım ölüyorum. Evet. Evet abi şimdi down scroll'dayız o yüzden.
3, 2, 1, go!
Evet, Unity'nin input'ı inşallah o kadar kötü değildir. Yani Unity'den FNF nasıl olur bilmiyorum. Hacker oynadığımda iyi görmüştüm ama şimdi nasıl? Bu arada şimdi görüşlerime bakarsak normal FNF'ten daha iyi. Bu arada cidden lan Impulse normal FNF'ten daha iyi oğlum, bu ne? Great, great.
Bu arada arkadaşlar ekstra şarkıları çok oynayamam ya. Büyük ihtimal sadece Hacker'ını oynarım. Koronam geçince de artık normal diğerlerini oynarız. Sonic de gelecek gençler, merak etmeyin. Abi <laughs> evet. Bu arada eğer iyileşirsem her gün video atmaya çalışacağım. Bakın çalışacağım diyorum çünkü yani dediğim gibi halsizim ya. Güzel hissetmiyorum. Bu arada orayı nasıl basamadım oğlum? Evet, bu arada bu şarkı gerçekten çok güzel ya. İkinci şarkı nasıl bir şey bilmiyorum. Ama görüntülü arama açıyordu. Onu biliyorum. Evet, bu arada Boyfriend'in şeyini de değiştirmişler herhalde. Boyfriend Discord şey bildiğim Boyfriend'ti galiba. Böyle her şeyi Discord gibi yapmaları gerçekten çok güzel olmuş bu arada. Gerçekten şarkı çok iyi. Bana gerçekten hem optimizasyon olarak Unity'nin engine'ı daha iyi. Hem de input bence çok iyi ya. FNF'den daha iyi. Basış hissi olarak geliştirilebilir ama onun düşünce bence iyi. Mesela bunu Unity'de yapmak daha kolaydır. FNF'de yapmak daha zordur. 2 saat offset ayarlayacağız, şey ayarlayacağız. Unity'de direkt koyalım. GGS. Aha, nokta nokta nokta. Bu arada bu cutscene'i görmedim. Video call now. Aha, wait. What now? Şimdi. Sağ. Lan. <laughs> Oğlum çok iyi.
Three, two, one, go!
Oğlum bu arada Boyfriend çok güzel olmuş lan. Evet abi, şimdi ben bu şarkıyı efsilleyeceğim. Kendime söz veriyorum. Hani güzel şarkı. Bu arada bu videonun editi vardı değil mi ya bir de? Şu an sadece yatmak istiyorum. Bu arada Boyfriend niye böyle el kaldırıyor ben anlamadım. Abi Floppa. Bu şey Floppa mıydı hacker? Evet, Floppa galiba. Floppaların yapması meşhurdur abi, sözümü tutamadım. Ananı satıyorum. Ya abi video kaldayım ya. New Pat var mı? Var. Yani Ghost Tap. Ghost Tapping. Hayır ya. Bu arada Unity'de acaba instrumentalını falan alabiliyor musun? Çünkü yani olabilirsin ya. Yani Unity'de sesler nereye koyuluyor oğlum? Böyle dataların içine koyuluyorsa oğlum o sesi oynatacağını nereden biliyorsun? Herhalde kodla bir şekilde cloud'a falan yüklüyordur galiba. Emin değilim. Ya da kodla çalabiliyorsundur, bilmiyorum. Kodla zaten tüm ses dosyaları bir koddan oluşma değil mi? Belki de direkt koddur.
Ver abi da. Yes. Mesela evet, Girlfriend V2 de var abi. Girlfriend V2'nin dediğim gibi bu videoda oynamayacağım. Aç lan. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi. Her fucking Got Heck'd. Evet, bu arada bu sunucular tıklanmıyor. Beluga sunucusu falan filan. Change keybinds, game volume, etc. Misc. Response display sound reaction not color. Keybinds. Direkt mesaj kendime ekleyeceğim ben buraya. Başka bir şeye tıklanıyor mu? Bakıyorum abi, yok, hiçbir şeye tıklanmıyor. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.